Kuantum alanda.
Eşyanın hakikati ne demek hocam?
Şimdi eşyanın hakikati şu demek, bu, ben buraya otururken oturmamla ilgili sorumluluğum var bu koltuğa otururken. Ve bu koltuğa bıraktığım üzüntü, kırgınlık, kaos, savaş, korku, kaygı, yargı, hasetlik, kıskançlık ne varsa burada bu enerjide ve bir başka sonra bir başka kişi buraya oturduğunda o enerjiyle titreşime girip birbirimizi etkileyebiliriz.
Yani hal bulaşıcıdır ama eşyadan da bulaşır diyorsunuz.
Eşyadan da bulaşır. Her şey bir enerji olduğu için bu bile hani işte burnumuz konuşacak, kulağımız konuşacak, Allah'ın karşısına çıktığımızda bedenimiz konuşacak e, şeklinde ayetler var ya, e, bu da konuşacak. Bu koltuk da konuşacak. Diyecek ki Şebnem o gün geldi, bu koltuğun hakkını vermedi, üzüntülü davrandı, sıkıntılı davrandı, içinde umudu yoktu, çaresi yoktu. Bu enerjiyi bıraktı ve bu enerji bundan sonra bu koltuğa oturacak diğer insanları da etkileyecek.
Mesela ben bir çay geldiğinde hocam önüme çayı hemen içmeyenlerdenim. Yani bir beklerim, bir on dakika beklerim ki çayı getirenin hali çaya bulaşmış.
Aa. Hı hı.